Evet, selamlar arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize selamlar. Yeni bir Modern Warships videosu daha birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Ben de iyiyim. Yani ben anlamadığım şey şu, Aralık 1 oldu. Yılbaşına kaldı şurada bir ay. Ah be arkadaşlar, yani yılların gerçekten ne yılları ne zaman ne kadar hızlı geçti hiç belli değil. Bakalım, sağlık olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar yeni savaş bileti geldi. Aslında bir savaş biletinin alfa testi bakmıştık. Sadece bizim bakmadığımız bu kamuflajlar vardı. Onlara bakacağız. Burada Perimetron topumuz var. Bizim namı değer Transformers topu. Burada FS 2020'de saldırı uçağımız ve X-70 Valkyrie'miz var. Bombardıman uçağımız. Burada da Yıldız Filosu komutanı var. Santa var. Çağrı adı Santa. Aslında ne bu? Çıkartma. <laughs> Güzelmiş aslında. Gemiye güzel olabilir. Bakarız. Avatarlar var. Selena var. Başka ne var? Burada sürpriz çıkartmamız var. Bomba sürprizi koymuş adam. İdas'ımız var. İdas deniz altına fırlatılabiliyor. Stargazer var. Tamam. Burçlar var burada. Stargazer burçlar. Aynen öyle. Tamam. Başka ne var? Yine sürpriz var. Spearfish var. Bizim bildiğimiz aşinamız torpidomuz. Dimruç var. Dimruç. Oyuncu profili. Avatarı kullanılabilir. Yani daha doğrusu böyle Hintliler çağrıştı. Bu Budizmi, Hint mitolojisini çağrıştırıyor ama oradan bakarsınız. Onlar bilmiyorum. Belki bir şey var. Hintlerde yine bir şey olabilir onun da. Tehditkar. Kırmızı burun tehditkar yüzgeç. <laughs> Çok ilginçmiş bu da. Burada Iron Beam hava savunma sistemi var. HPLS yani millet şu anda şey kullanıyor. Ansek kullanıyorlar daha çok. Ansek malum güncelleme sonu çok güzel oldu. Bir de Yamato ve Missouri kullanıyor. Çoğu kişi gördüm eğlencesine. Mystic Cosmos var. Bu da bizim kamuflajlardan birisi. Ve altın var. En sonunda da Rock Jeong Sil var. Yani denizaltı var Rock Jeong'un. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi bizim aslında biz burada bomba atarımız ne var? Primetron var. Primetron'u biz nereye takmışız? Bir onu bir bulayım ben. Yo, donanımı kurabiliyoruz buraya. Far bir gemide oynamak istiyorum ya. Ben bunu oynadım zaten. Veneto var. Arch var. Veneto. Olmaz. Senin topların kilitliydi. Sen de olmazsın. Svarog. Svarog da olabilir. Evet. Svarog da oynayabiliriz. Svarog'u şöyle eğlence amaçlı koymak istiyorum ben. Donanımı kur. Sakarya var burada, bomba atar olabilir. Ben onu kullanmayı seviyorum. Granat var. Gökdeniz var. Alka Devisi var. Zaten İkisi zaten bizimdi. Ben böyle bunları Türk envanterine koymuştum ama yine de buraya biletle diyorum. Ha tabii savaş biletiyle oynayacağımız için şuraya bir tane koymamız lazım. Çıkar yapalım şöyle. Iron Beam'ı yükseltelim. Topun ana hasarı güzel ama bu arada Perimetro'nun. Yani 43.000 hasar veriyor. Bu iyi. Ama tabii DPM'de daha iyi toplar var. Yani genel DPM'de. O da bilginiz olsun. Granatımız var burada. Granat yerine başka bir şey de takabiliriz. Neyse granat dursun ya. Sorun yok. Tamam, böyle bir oynayalım bunu. Böyle bir eğlenceye oynayalım. Başka bizim burada eklememiz gereken bir şey var mı? Yani savaş biletine bakayım da. Uçak, diğer uçaklar, bir de denizaltı falan var. Şununla bir savaşa girelim arkadaşlar. Savaşta görüşmek üzere. Evet, işte oyuna girdik. Bir oynayalım bakalım. Şöyle karşımızda bir gemi yazı topları denesek. Şöyle bir ilerleyelim. O küçük gemilerden değil mi? Evet, insansız savaş gemisi o. Onu kontrol etmek zordu ya. O gelenlerden birisini onu kontrol etmek zordu. Ben o zaman demiştim bunu kontrol etmek zor diye. O lazerler iyi, iyi iş yapıyor da. Bize gemi kalmadı valla. Orada bize harbiden gemi kalmadı. Biz ondaki bari uçak gemisini bari bulalım.
Evet, şimdi seni bulduk. Ondan eksi 87.000 hasar verdi. Vallahi güzeldi aslında. Yani en azından topu gördük. 87.000 hasar verdi. Bu güzel çiftli topta. Bayağı iş yapabilecek durumda aslında. 87.000 herhalde üçlü top alırsan 120.000 hasar veriyor bir anda. Bu da güzelmiş. Evet, şimdi şöyle yapalım. Biz diğerine geçelim. Yani yeni gelen denizaltıya geçelim. Peki, buralar zaten ben bunları alfa testi oynamıştım. Sadece ekstra biraz değişik olsun diyorum ama oyun çıkmadı bize anlayacağınız. Bir denizaltıya gidelim. Rock Chison Sile. Şimdi DTC ne var burada? Tamam, dursun. Bu çoklu atan torpido zaten. Ya da bunun yerine ben yeni gelecek olan o bilet torpidosunu takayım. Torpid 47'ye. Buraya Meteoroid takacağım. Ya da İdas. Dur bakalım, İdas'ı takabiliriz. Buraya aslında İdas da olabilir. İdas'ı ben bir bulayım. İlerideymiş. İdas gel bakalım buraya. EQ'lar var. Ta kendisi. İşte burada bir de İdas takalım buraya. Torpid 47 var. Bulava var. Bulava'nın yerine de <coughs> pardon arkadaşlar. Burada Lajner vardı daha önceden gelmişlerden. Bir de onu takalım. Torpidoyu bunları yükseltelim. İşimize bakalım. Şimdi Lajner'i yükselteceğiz. Şöyle yukarı alayım onu. Tamam.
Tamamdır. Şimdi bunları yükselttik. Şimdi devam edelim bakalım oyunumuza. Şöyle buradan bir de kamuflajlara bakalım. Bir Kozmos kamuflajı falan vardı bizim. Eski dünya var. Burada Kozmos'a bakabiliriz. Bir de geçmeden bir kamuflajlara bakmak istiyorum ben. Evet, aynen burada Mistik Kozmos. O bu güzelmiş. Bu iyi duruyor. Bir de burçlar vardı değil mi ileride? Onlara da bakalım. Bu güzelmiş aslında. Bunu kullanabiliriz. Evet. Şöyle biraz daha ileri gideceğiz. Burçlar var aynen. Bu da güzel. Bu da güzel kamuflaj. Bir de siyah rengi üzerine güzel gitmiş. Devam edelim bakalım. Bu da göksel küre. Evet, bunu kuralım ya. Bir deneyelim bakalım bunu oynayalım. Bir de burçlar falan diğer uçakla oynarız. Kullan diyelim bunu. Ya ilginç durdu aslında üzerinde. Takım ölüm maçı yapalım hızlıca. Bir oyuna girsin, oyunda görüşürüz arkadaşlar. Evet, hızlı denizaltımızı aldık arkadaşlar. Zaten denizaltının maksadı hızlı olmasıydı. Ekipmanlarını, uçak yani sistemini görüyorsunuz. Bu göksel küre kamuflajı güzelmiş ama bu arada. Balerion var. Şurada ben bir buna geçeyim. Şuraya doğru bir çıkayım. Şuraya ben biraz sonra füzeleyeceğim. Ne var burada? Uçak gemisi nerede? Burada mı? Yok. Burada değil. Şurada. Burada. Bir saniye. Önemli değil. Şuraya sallayalım. Bir. Önüne iki. Buraya. Tamam. Gayet güzel burada ama. Önüne doğru alsak olurmuş aslında. Neyse. Doğsunlar bakalım. Tam önüne attım. Ha, gayet iyi oldu. Diyorum ya, denizaltılar çıktı çıkalı bu işler böyle. Hadi onlar açmalar lazım ama ben buradan bunları göremem. Ben füzeye geçeyim. Biraz ilerleyeyim düşmana doğru.
Tabi dalış yapalım. İdas'ın şu vurma şeylerine hayranım gerçekten. İdas güzel vuruyor o konuda. İdas alınabilir yani. Hadi be, bir atış daha olsa, bir atış daha olsa alacaktı onu. Son atışı yapamadık. Bakalım şöyle biz ilerleyelim. Öldü mü o yoksa şey mi bastı? Sis falan mı bastı üzerine? Tamam. Bu arada bu torpidonun avantajı, evet ben başta dedim ya hani saptırılamıyor, evet hani telli falan demiştim. Torpidonun avantajı ya hızlı dolması. En büyük avantajı bu. Nükleerleri yedik. Buralarda bir yer diğer geminin olması lazım. Nerelerde acaba? Evet, bulduk onu. Bir tane sonu geçti. Başka? Burada denizaltı var mı acaba? Biz cam basalım giderken. Devam. Bizim avantajımız şurada. Torpidolar hızlı dolduğu için oldu. O bizi gördü de biz onu göremedik hala. O da rock unutmuş bir de. Saptırıcı bastı. Gemi enkazın altında kalmayalım. Ölürüz sonra. Valla biz vurabildiğimizi vuracağız. Yani burada onun torpidoları biraz daha spam'a yakın torpidolar var. Bayağı bizi vuracak gibi biraz. Burada bizi üzecek gibi biraz bizi.
İşte diyorum ya, orada bizi üzecek ama neyse, zaten diğer alacak herhalde onu. Muhtemelen. Ama güzeldi. O torpido evet bu şekilde aldı. Ama güzel güzel maçtı. Yani ekipmanınıza bağlı. Denizaltı hızlı bir denizaltı. Yani böyle hızlı işlere yatkın. Yani abi ben böyle uçar, uçar kaçar bir denizaltı istiyorum diyorsanız tam da sizin aradığınız bir denizaltı olabilir bu. Ama tabii denizaltı oynamayı sevenler için, hızlı denizaltıları sevenler için güzel olmuş. İşte eksiği şu, yakında balistiği yakında kullanamıyorsunuz sorunu. Bu arada 45 seviye olduk bu hesapta da, hayırlısı olsun bakalım. Devam ediyoruz yolumuza. Şimdi gelelim biz asıl meselemize. Şimdi sıfır hangisi, ben Zukaku'ya mı koymuşum acaba bunları? Evet, Zukaku'ya koymuşuz. Zukaku'ya taktık. Burada Iron Beam vardı. Aynen öyle. Garpun var. Garpun'un yerine ben denemek için Ansek takmak istiyorum ben bir tane. Umarım Ansek bu hesapta vardır. Bu hesapta, o hesapta eski hesap itemleri pek alamamıştık. Doluydu bu hesap. Umarım vardır. Ben unuttum çünkü. Evet, Ansek tam 5 tane var. İşimiz görür. Ansek'i taktık abi buraya. FS 2020 var. YF23 var. Tamam, Rim olsun. Uçakları vuracağız bununla. Mantisimiz olsun. Durum budur arkadaşlar. Şimdi bu sefer bunu uzun bir maç. Hakimiyet modu yapalım. Daha iyi anlayalım uçaklara bakalım. Maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maça girdik. Şimdi bir FS'yi kaldıralım. Bombardıman uçağı hepsini herkes bir kaldıralım bakalım ne var ne yok. Bombardıman uçağını bir tur uzakta oynamak istiyorum ben ya. <clears throat> Tamam, şöyle yapıp bir dönelim bakalım buradan. Çünkü bu uçak bu uzaktan oynanabiliyor. Güzel. Ona saptırıcı bastı ama şu 7'ye kilitlenebileceğiz mi? Tamam. Alttakiler kilitlendi en azından. Tamam, yolladık. Ya bütün füzeler saptırıcıdan etkilenebiliyor bunda. Ama ilk füze, en alttaki füzeyi saptırıcı yaptırırsanız da biraz ileri gidelim. Evet, vurduk onu. Yani rim füzesi gönderince bizim işimiz bitti. Şimdi burada ne var? FS'yi kaldıralım yine. Rim attı bize. Bak o bizim rim de aynı şekilde onu vuracak. İmha edecek. Görüldüğü üzere buradan. Şunu alalım. Bir diğer saldırı uçağımızla oynayalım bakalım. Daha destur biz uçağı kaldıramadık daha bak. Ya HSS'ler çok güçlendiğinden beri böyle bu oyun.
Canı fullleyelim. Hop. Kaçalım abi bu. Tek uçakla kaldık ya. Bu arada ansekler falan çok iyi iş yapıyor. Bak o kadar füzeden kaçtı orada. Füzelerin çoğu gelemiyor ki. Yani bu şu an çok normal mesela. Ansekler gerçekten güzel olmuş. Bunu kaldıralım. Bayağı iyi hasar verdik ama devamı gelmedi. Yani kaldıralım bizim bombardıman uçağını. Yani çok arada kaldık burada. Devam bir dolsun. Bizim bombardıman uçağı bir dolsun. <clears throat> Hava savunmaları, bizim havacı uçaklarını kaldıralım. Bunları kaldıralım. Mantis'i kaldıralım. O Hilal Klan'dan birisi daha var burada. Selam olsun ona. Ben de vallahi yeni fark ettim. Şu ileri canı olan gemiyi vurmak istiyorum ben. Yükseleyim ben biraz. Ha, hava savunmaları bir saniye bile yalnız bırakmıyorlar. Dur bakalım. Şimdi bombardıman uçağını getirelim. Oynayacağımız tek şey uzakta oynamak ya. En mantıklı hamle olacak zaten. Zoom out var burada. Güzel.
Saptırıcı attı. Çok iyi. Abi Valkyrie'nin yani füzeleri geçmiyor hiçbir yerden. Yani en azından böyle bir saptırılamaz füzesi olsa geçecek de saptırılamaz füzesi yok. Yok abi, füzeleri hiç geçmiyor ya. Ya kusura bakmayın ama füzeleri geçmiyor arkadaşlar. Füzeleri geçmiyor uçak, ne yapacağız? Yani füzeleri ben geçmekten sonra hiçbir işime yaramaz mesela. Bak bunun ne saptırılamaz füzeleri var üzerinde. Bak bunlar saptırılamaz. Bunlar saptırılabilir ama geçer bunlar. Yani şu saldırı uçağı ondan mesela daha avantajlı. Ben bir geri dönelim. AB doldurur da kalmış. Bir saniye. Tamam, alabiliriz şimdi. Hadi be. 10 puan mı kaldı? 9 puan. 8, 7, 6, 5, 4. Hadi bakalım. Evet, bu şekilde zafer geldi. Yok arkadaşlar, çok bombardıman uçağını çok yani beğenmedim. Çok üç, yani bir füzesi en azından şey olması lazımmışmış. Nasıl diyeyim? Bir füzesi geçmeyen füzeden olması lazım. Hani nasıl diyeyim, saptırılamaz füze olması lazımmış ama oyun böyle düşünmüş. Tam hızlı güzel iş yapabilir belki ama yani çok efektif mi bilemedim. Yani diğer bombardıman uçaklarına nazaran çok efektif değil. Bu onu da net bir şekilde söyleyebilirim. Evet arkadaşlar. Ben soru, istek ve öneriniz varsa her zaman buradayım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.